Tamam, sakin ol.
Gel şöyle.
Sakin ol. Sakin ol.
Nurten! Çabuk çık mağazadan dışarı. Hemen buraya gel. Nurten! Bak, bak gördün mü senin için neler yapacağımı? Yaparım dedim ve yaptım. Otobüsü kaçırıp geldim buraya. Sana geldim. Hemen buraya gel. Gör. Gör bak senin için neler yapacağımı gör. Nerede kaldı bu Nurten? Çabuk. Çabuk bıraksın işini gelsin buraya. Onu geri kazanmak için neler yapmazdım. Neler yapacağımı görecek. Geç.
Bacağım.
Ben ne dedim size he? Ben ne dedim lan? Yerinden kalkanı vururum demedim mi lan? Bakın gördünüz değil mi? Yaklaşmayın lan! Yaklaşmayın! Bir tek Nurten gelecek buraya, anladınız mı? Eğer Nurten gelmezse teker teker öldürürüm bu rehinelerin hepsini. Yemin ederim öldürürüm. Hiç acımam, öldürürüm. Öldürürüm.
Sakin ol. Alo. 155 mi?
Ya önce bana niye veriyorsun? Ladies first. <laughs> Aşkım al sen ye.
Çok acıktım. Teşekkürler.
Bugünkü kahramanlığı nedeniyle Fiko kardeşimizi bir kez daha tebrik ediyorum.
Hı.
Rica ederim Saykocuğum. Ben sadece görevimi yapıyorum.
Öyle deme Fiko'cum. Yani tek başına hem de elinde oyuncak tabancayla o kadar kötü adamın arasına atılıp Pınar Hanım'ı kurtarman gerçekten takdire şayan bir hareketti.
Al Pınar'ım.
Hı.
Biliyorum Cilacığım, biliyorum. Evlat, ne yapacaksın işte? Ben doğuştan böyleyim. Yani Allah herkese eşit yaratmıyor. Kimini böyle benim gibi Brad Pitt, George Clooney kırması bir action kahramanı olarak yaratırken bazılarımız da böyle senin gibi sade ve saftorik bir cila olarak yaratabiliyor. Kadir kısmet. <laughs>
Şş, bana bak.
Yapma hayatım.
Lütfen Cila, lütfen please. Güzelim diye benden nefret etme ne olur. Çalış senin de olur.
Ve ayrıca bu gecenin mana ve önemine uygun olarak bütün bu dürümlerin ve ayranların hesabını tek başına üstleneceği için kendisine hepinizin adına teşekkür ediyorum.
Ya vallahi alkışa gerek yok. Ne demek, ne demek ya? Olur böyle vakalar. Kahraman... Ne? Hesabı tek başına üstleneceği için derken Saykocuğum?
Sen bugün operasyon bittiğinde arkadaşlar bugünkü kahramanlığımın şerefine akşam bütün hesaplar benden diye bağırmadın mı?
Bağırmadım.
Bağırdın, bağırdın.
Bağırmadım, bağırmadım.
Aa.
Vallahi bağırmadım. Ben kendim biliyorum. Yapmam böyle bir şey. Vallahi bağırmadım. Bağırmadım.
Olur mu Fiko'cum? Hatta sen ondan önce gelip bizden yardım istemiştin. Sırf. Hı.
<laughs> Ya yok öyle bir şey, saçmalama. Ne? Ne? Oh, bağırdım.
Allah'ın manyağı.
Ben bağırdım. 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 Tamam. Hatırladım. Bir an unuttum. Bağırdım. Bağırmaz olur muyum? Bağırdım. Hatta inanmazsanız şimdi bir daha bağırayım. Bu gece bütün hesaplar benden arkadaşlar. Tamam mı? Sakın kimse ödemesin. Kahramanlar bugünler içindir.
Kahramanım benim.
Usta, ben bir bir buçuk Adana daha alayım. Bunu yiyene kadar anca pişer.
Hadi bana da atıver bir tane ustam. Kızlar siz de yiyin birer tane hadi.
Oha, o anasının gözü.
Bana da.
Ya da siz yediniz de kızları niye karıştırıyorsunuz ya? Zaten kilo aldınız, dompalak oldunuz. Belaşı buldunuz ya, götür anasını zaten. Ya hocam dönüp kaç paradır? Ya arkadaş sağlıksız zaten bunlar.
Merkezden Sarıyer yakınlarındaki tüm ekiplere. Merkezden Sarıyer yakınlarındaki tüm ekiplere. Sarıyer Zambak Sokak'taki bir alışveriş merkezi otoparkında silahlı saldırı. Saldırganın bir halk otobüsünü içindeki yolcularıyla birlikte gasp edip yolcuları rehin aldığı ihbar edildi. Yakındaki tüm ekipler hemen olay mahalline intikal etsinler. Tamam.
Engin hadi fırla bir bakalım şuraya.
Başına komiserim hadi.
Hop.
Sana ne oluyor abicim?
Hep birlikte operasyona gitmiyor muyuz Serkoç'um?
Bu sahici operasyon kardeşim. Çocuk oyunu değil. Sen burada kızlarla otur, dürümünü ye. Onlara göz kulak ol. Sonra da evlerine bırak.
Baş ne başkomiserim?
Şş, Sofya göz kulak ol.
Tamam Cila. Hocam o iki dürümü iptal edelim, hesaptan da düşelim lütfen.
Nerede kaldı bu Nurten? Niye hala gelmiyor? Benim onu ne kadar sevdiğimi hala anlamadım ha?
Dur.
Sakin olun. Ateş açmayın, rehineler var.
Tamam evladım, dayan.
Ulan Nurten! Bak! Bak senin için İstanbul'daki polislerin yarısını önüme dizdim. Görmüyor musun? Seni ne kadar manyakça sevdiğimi görmüyor musun Nurten? Daha ne yapayım ulan senin için? Buradaki bütün rehineleri öldüreyim mi ha? Önce onları öldüreyim sonra kendi beynime sıkayım ha, ne dersin?
Sakin ol.
O zaman inanacak mısın bana? Geç. Kimse kıpırdamasın. Kıpırdayanı yakarım.
Hoş geldiniz başkomiserim.
Sağ ol. Nedir durum?
Her zamanki gibi. Yine kız meselesi başkomiserim.
Kız meselesi mi?
Adam bir otobüs dolusu yolcuyu kaçırmış. Kendini terk eden sözlüsünün çalıştığı alışveriş merkezinin otoparkına getirmiş. Kızı yanına çağırıyor. Eğer hemen gelmezse bütün rehineleri teker teker öldüreceğim diyor.
Allah Allah.
Hı?
Derdi. Büyük ihtimalle bizim Yavuz Amir. Eğer burada olsaydı öyle derdi.
Aa, dur!
Dur! Dur!